Müslüman bakımlı olacak, Müslüman temiz olacak, baktığımızda güzel görünecek. Ama işte buradaki o güzel, hoş ve bakımlının şeyi nereye kadar, hani bunun bir sınırı var mı? Çünkü sonrasında estetik operasyonları konuşmak gibi bir şeyimiz oluyor.
Gerekli.
Ama orada bizim bir sınırımız var ve Peygamber Efendimiz bu konuda hakikaten bize böyle çok güzel bir yol gösteriyor. Saçını tarıyor, yağlıyor, bunu teşvik ediyor. Ama diyor ki bunda bir sınır, bunda aşırıya kaçmaman lazım.
Şu anki çoğu erkekten bakımlı biri aslında.
Evet.
<laughs> Yani kadını konuşurken erkeğe de ufak da olsa değinelim bence.
Evet. Hani kadına da çok böyle hani çok ileriye gitmemen lazım gibi.
Dişlerinin bakımına çok önem veriyor, kokusuna çok
Tırnak bakımına.
Tabii.
önem veriyor.
Temiz kokmaya çalışıyor. Mescide girerken hani kötü kokulu bir şey yememiş olmayı öğütlüyor. Yani bizim dinimiz zaten aslında bakımla ilgili bize çok güzel sınırlar çiziyor.
Bu da aslında az önce sohbet ederken konuştuk. Bunun hikmetlerinden biri de Allahu alem şu olabilir: karşındakinin sınırına duyduğun saygı.
Evet.
Eyvallah.
Yani onun kötü bir koku duymaması, mescide rahat girip çıkması, çirkin bir şey görmemesi yani belki de.
Hı hı. Evet. Çünkü güzel bir şey görmek de istiyoruz ve Peygamber Efendimiz bir leş görüyor ve dişleri ne kadar güzelmiş diyor. Yani orada bize güzeli görmeyi, güzeli göstermeyi, güzeli işaret etmeyi de gösteriyor aslında ve aslında bu da istediğimiz bir şey. Ama tabii orada sınırımız var. Yani saçımıza yağ sürüp saçımızı tarayalım, evet, ama bunu bir saat boyunca yapmayalım. Çünkü o bir saat ömürden giden bir saat ve buna bu kadar ihtiyacımız yok. Veya işte 10 aşamalı cilt bakım rutini yapmanın ne bize faydası var, ne ömrümüze. Yani 10 aşamalı cilt bakım rutini yaptığın zaman zaten o kadar etken maddeyi vücuda almak bir kere sıkıntılı.